T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Önemli bir alım var. Devlet Su İşleri'nde Türkiye genelinde kadrolu bekçi alımı yapılacak. En az lise mezunu herkes başvurabilir. Ve kura ile alım olacak. Hani torpil falan da yok. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar ve kanala abone olun. Bu kanaldan ilk kez video izliyorsanız, benim kamuda iş sahibi olmak istiyorum diyorsanız kanala hemen abone olun alttan ve takip butonunu da açın. Ve böylece kamuda en hızlı şekilde iş sahibi olursunuz arkadaşlar. Biz gün içerisinde üç dört kamu iş ilanını YouTube kanalımızda videolaştırıyoruz. Evet, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle resmi gazetede yayınlanan Devlet Su İşleri K P S S personel alımı İşkur üzerinden yapılacak ve kura yapılacak arkadaşlar. Kura var. yirmi bir şehirde toplamda elli bekçi alım yapılacak. Hepiniz başvurun buna. Aralarında Bursa, İzmir, Eskişehir, Konya, Karaman, Aksaray, Niğde, Bolu, Adana, Osmaniye, Diyarbakır, Kayseri, Antalya, İstanbul, Mardin, Van, Maraş, Antep, Trabzon, Giresun, Gümüşhane illerin yer aldığı çok sayıda ilde bekçi alım yapılacak. Başvurular işkur nokta gov nokta tr arkadaşlar. Birazdan web siteyi size sunacağım. Oradan yapacaksınız. Bursa birinci Bölge Müdürlüğü arkadaşlar Devlet Su İşleri'nde dokuz kişi alım var Bursa'ya. İzmir bir kişi alım var. Eskişehir iki kişi alım var. Konya dördüncü Bölge Müdürlüğü Devlet Su İşleri Konya dört kişi alım var. Karaman bir kişi alım var. Aksaray bir kişi alım var. Niğde iki kişi alım var. Ankara beşinci Bölge Müdürlüğü Bolu bir kişi alım var. Adana bir kişi alım var. Osmaniye bir kişi alım var. Diyarbakır'a bakın fazla alım var. dokuz kişi alım yapılacak. Kayseri Bölge Müdürlüğü'nde Yozgat ilinde bir kişi, Antalya Bölge Müdürlüğü'nde Antalya'ya bir kişi, İstanbul on dördüncü Bölge Müdürlüğü'nde İstanbul altı kişi bekçi alım yapılacak. Bunlar kadrolu alımlardır. Hani T Y P ile karıştırmayın. Girerseniz emekli olana kadar çalışacaksınız arkadaşlar. Ilısu Projesi Mardin on altıncı Bölge Müdürlüğü bir kişi. Van on yedinci Bölge Müdürlüğü iki kişi. Kahramanmaraş, Kahramanmaraş yirminci Bölge Müdürlüğü Kahramanmaraş'a bir, Antep'e bir, Trabzon yirmi ikinci Bölge Müdürlüğü Trabzon'a üç bekçi, Giresun'a bir bekçi, Gümüşhane'de bir bekçi. Toplamda elli bekçi alımı yapılacak. D S İ personel alımı bekçi alımı için başvuru yapmak isteyen adayların başvuru şartları neler ona bakalım. kırk yaş sınırı var. Gene en azından otuz beş yaş yapılmamış, kırk yaş yapılmış arkadaşlar. Bu da iyidir. on sekiz yaşını doldurmuş olmak ve yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz seksen iki ve öncesi doğumlu olmamak gerekiyor. Yani kırk yaşını aşmamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. En az lise mezunu erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmamak veya bu durumu belgeyle kanıtlamak, affa uğramış olsa dahi kanunla belirtilen memur olmayı engelleyen suçlardan hüküm almamış olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun gereğince geçerliliği devam eden silahlı özel güvenlik belgesi ve kartına sahip olmak, Güvenlik görevlisi olarak çalışmasını engelleyecek bir sağlık sorunu bulunmaması ve bu durumu sağlık raporu ile belgelemek. Sağlık Bakanlığı'ndan onay almış psikoteknik merkezlerince düzenlenmiş psikoteknik raporuna sahip olmak. Atanmasını engelleyecek bir adli sicil kaydının bulunmaması, silahlı özel güvenlik belgesi ve kartına sahip olmak arkadaşlar. Bu şartları taşıyan adaylar başvurularını işkur nokta gov nokta tr şu adresten yapabilirsiniz arkadaşlar. işkur nokta gov nokta tr web sitesine giriyorsunuz. Üyelik işlemlerinizi yapıyorsunuz ve başvuru yapıyorsunuz. Ayrıca bulunduğunuz işkur, işkurlarda kendi ilinizdeki işkurlara gidip oradan da başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bence kaçırmayın. Sadece kura var. Dediğim gibi herhangi bir şart yok. Kurayla belirlenecek bu başvurular arkadaşlar. Daha fazla iş ilanı da göstereyim size. Ben bu ilde oturmuyorum, ben bu şehirde yaşamıyorum diyen arkadaşlar için bakın çok fazla iş ilanı var. Videonun altına link link ekledik. Kamu personel alımları var. Özellikle şu an üniversite hastanelerinde çok fazla iş ilanı var arkadaşlar. İşçisinden sağlık personeline, güvenlik görevlisine, temizlik görevlisine. Adnan Menderes Üniversitesi Aydın'da yüz kırk işçi alıyor. Hem de sağlık personeli de alıyor. Yine torpil yok. K P S S puan üstünlüğüne göre. Yine Afyon'da, farklı illerde, Kırşehir'de üniversite hastanelerinde personel alımları var. Tokat İli Erbaa Belediye Başkanlığı beden işçisi alımı var. Bakırçay Üniversitesi ikamet şartsız Türkiye geneli başvuru yapabilirsiniz. K P S S puan üstünlüğüne göre personel alımları var. Hasta ve yaşlı bakım eleman alımları var. Kütüphane memuru alımı var. Yine farklı bir üniversite hastanesine K P S S elli puanla ilköğretim mezunu, hizmetli, sekreter, işçi, ambulans şoförü, temizlik personeli alımları var. Videonun altına hepsinin linklerini ekledik. Direkt tıklayıp bütün bu kamu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altındaki linkler bana göre kamuda iş arıyorsanız tam altın değerindedir. Videonun altına hepsinin linklerini ekledim. Türkiye Şeker Fabrikaları beş ilçede olmak üzere yüz otuz daimi kamu işçisi alımı yapıyor. Bunun videosu da kanalımızda var. Ekstra izlemek isterseniz videonun altında T Y P İşkur İş İlanları yazan yere tıklayın. Kanal ana sayfasına geliyorsunuz. Kanal ana sayfasında son eklenen videolarda bu iş ilanını da bulabilirsiniz. Yine Türkiye geneli noter katibi alımı var. Kaçırmayın. İşkur bünyesindedir bu alım. Videonun altındaki kamu personel alımlar linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Yine başka bir ilan. iki bin erkek, beş yüz kadın olmak üzere toplam iki bin beş yüz polis alımı yapılıyor. Detayları kanalda video olarak ekledik. Kanaldaki videoda izleyebilirsiniz ya da Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden web sitemiz ana sayfasına tıklayıp buradan bu haberi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ankara Sincan Et ve Süt Kurumu işçi alımı var. Necmettin Erbakan Üniversitesi bünyesinde istihdam edilmek üzere kura ile işçi ve sağlık personel alımları var. Kaçırmayın. Bilet satış elemanı, şoför, mutfak görevlisi ve servis komisi belediye alımı yapılacak arkadaşlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın alımları var. Çok sayıda uzman memur alımı var. kırk yaş sınır olmak üzere sürekli kadroda şoför alımları var belediyelere arkadaşlar. Bütün bu iş ilanlarını arada YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'tan, sosyal medya mecralarından çıkın. Arada ekranda gördüğünüz web sitemizi ziyaret edin. Eğer kamuda iş arıyorsanız, herkesin önüne geçmek istiyorsanız, direkt kamuda iş sahibi olayım, işsizliğim bitsin diyorsanız çareniz ekranda duruyor. bir. Kanala abone olun. iki. Ekranda görünen memurlara haber nokta com web sitesini gün içerisinde sabah ve akşam ziyaret edin. Biz on yedi yıldır kamuda iş ilanlarını, belediye personel alımlarını, yurt dışı iş ilanlarını, polis alımlarını, askeri alımlarını, T Y P alımlarını, kamu personel alımlarını on yedi yıldır haber yapmaya devam edeceğiz. Haber yapmaya da devam ediyoruz. Dediğim gibi arada YouTube'dan, TikTok'tan çıkın. Web sitemiz memurlara haber nokta com ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Yazın, bakın web sitenin ana sayfasındayım ben şu an. Birçok kamu iş ilanı burada duruyor. Hepsini okuyabilirsiniz, başvuru yapabilirsiniz. Kamu iş ilanlarını on yedi yıldır haber yapıyoruz. Önümüzdeki yıllarda haber yapmaya da devam edeceğiz. Kanala abone olun, bildirim zilini açın, bizden videoları bekleyin diyorum. Hayırlısı olsun, kalın sağlıcakla arkadaşlar.